Sağ gözümde işte şu an biraz görme kaybı var ama düzelecek diyor hocalarımız. Evet, gözümden çıkarmış oldukları parça bu. Metal bir parça.
Merhabalar. Geçmiş olsun Sabri Bey.
Sağ olun hocam.
Dik pozisyonunuza dikkat ediyoruz. Değil mi?
Doğrudur.
Tamam.
Televizyon izleme pozisyonumuz hocam.
İyi güzel. Göz ışığından akşam tekrardan muayenenizi yapacağız. O fibrin reaksiyon tekrar ilerlemişse ondan sonra e, enjeksiyonumuzu yapalım dedi Altan Hoca.
Evet hocam.
Şeyi yayınlıyor musun?
Müdahale ediliyor. Tedaviler başarıyla sürüyor. Onunla ilgili.
Ziyaretime geldi yani. Yani bu tip bir hastanenin bir aşçı, Rize'de bir hasta geliyor da. Sen Rize'de geliyorsun buraya, sabah kaçta sen hocam ameliyat oluyorsun. Ya bazıları sevmiyor. Hayır, ondan o.
E, hastamız Rize'den geldi. Bize acil olarak e, başvurdu. E, Rize'de e, evinde çalışırken, tadilat işleri yaparken göz içerisine bir yabancı cismin e, gelmesi neticesinde ani görme kaybıyla e, bize müracaat etti. E, çok ciddi bir göz yaralanması mevcuttu. E, hemen müdahale edilmezse e, gözünü kaybetme riskiyle karşı karşıyaydı. E, hastanın e, kornea, e, iris e, tabakalarında bir zedelenme mevcuttu bu yabancı cisme bağlı. E, keskin bir yabancı cisimdi. E, biz kornea, e, iris tabakalarını e, onardık. Aynı anda e, göz içerisindeki yabancı cismi de e, çıkarma işlemi için vitreoretinal cerrahi e, operasyonunu gerçekleştirdik. Göz içerisinde bir kanama ve retinada ciddi yırtıkları vardı. E, bundan dolayı vitreoretinal cerrahi işlemi yapmamız e, çok elzemdi e, hastaya. E, bu işlemleri aynı anda gerçekleştirdik. E, göz içerisindeki yabancı cismi çıkararak, diğer dokuları onararak e, hastanın e, görmesine kavuşmasını e, sağladık. Hastanın e, göz içerisinde tabii yırtıkları olduğu için e, bir beraberinde bir tamponat madde de e, koyduk. Bundan dolayı hasta göz içerisinde şu an gaz olduğu için e, bir süre göremeyecek ama yaklaşık bir ay içerisinde hasta e, görmesine kavuşacak. E, tabii ki de çok önemli. Özellikle ev ve iş kazalarını çok sıklıkla görebiliyoruz. E, bu tarz işler yapılırken, e, tadilat işleri yapılırken, bunlar da ya da iş yerlerinde çalışırken muhakkak koruyucu gözlük kullanmalarını öneriyoruz hastalarımıza. Basit bir koruyucu gözlükle hiç bunlara gerek kalmadan e, hastalarımız e, bu işlemleri rahatlıkla bir şekilde gerçekleştirebiliyorlar. E, bunlar çünkü eğer e, anında ve e, yeterli imkanlarla müdahale edilmezse gözün tamamıyla kaybı, kaybıyla sonuçlanan ciddi rahatsızlıklara sebep oluyor.
Hastanın medikal tedavisini de planladık. Ee, evde ilaçlarına devam edecek. Ee, özellikle erken dönemde enfeksiyon riskinden dolayı e, hastamız e, dış ortama maruziyeti birazcık azaltması gerekiyor.
Pazar günü saat on beş sıralarında işte kendi evimin bodrumunda çalışırken e, beton kırarken işte murç çekice vururken işte murcun ucundan bir parça atladı, işte gözüme geldi. Öyle hastaneye başvurduk işte. Yani ben gözüme hani beton parçası geldi zannettim ilk başta ama sonradan işte Rize araştırmaya gittiğimizde bunun beton parçası değil aslında bir metal cisim olduğunu ve epey bir içeriye doğru geçtiğini söyledi hocalarımız. İşte direkt sevkimizin İstanbul'a yapılmasını söyledi hocalarımız. Onun üzerine işte buraya geldik. Kendi evimin bodrumunu alt kattan mantolama yapıyordum. Strafor yapıştırma yapıyordum. Bunun içinde ufak beton kıymıkları vardı işte. Onları murç çekiç yardımıyla ufak kırıyordum böyle strafora harç sürüp yapıştırmak için tavana. İşte bir anda çekiçle vurduğum zaman murcun ucuna işte murcun ucundan metal bir parça fırlayıp işte gözüme geldi. Böyle bir anda işte murcu çekici attım, hemen iskeleye oturdum hani düşmemek için, sonuçta yüksektesin. Çünkü cisim hareket ediyor içeride, hareket ettikçe dokuları zedeliyor. Biz de onun için zaten pazar günü akşam saat onda işte yaklaşık yirmi iki sularında Rize araştırmadan çıktık. yirmi üç saat üzerine beni ameliyata aldılar. E, bu da tabii hani büyük bir başarı. Bir an önce hani alınması gerekiyor zarar vermemesi için. E, hocamızın söylediği işte hani göz merceğine gelmemiş. Bu e, iyi bir şey, yarım santim aşağıya vursa gözü kaybederdik dedi hocamız. Bu metal parça dedi bayağı bir zedelemiş dokuları. Biz dedi metal parçayı aldık zaten, bize verdiler burada. O metal parçanın dedi oluşturmuş olduğu, metal parçanın oluşturmuş olduğu dedi bir boşluk var dedi. O boşluğa dedi biz gaz bastık dedi. Yani şu an orayı gazla doldurduğumuz için dedi görmenizi engelliyor dedi. Yani tadilat tabii olmazsa olmaz ama tabii tedbirler yani hep yaptığımız şeyler. Ee, biz Türk halkı olarak biraz bize bir şey olmaz diyoruz. Yani çünkü yanımda duruyor, yani gözlük de yanımda. Bütün koruma işte kasketim, hani gözlüğüm, her şeyim yanımda ama yapmıyoruz tabii. Yani bu da ders olsun <laughs> benim gibi olan kişilere. Şimdi hocamız diyor bir daha gözlük takmadan yapar mısın hocam? Yapılır mı daha böyle bir şey? Yani bu kadar acıları çektik.
Oğlum vallahi ne bileyim kendi evinde çalışırken, kendi evinde mantolama yapacaktı, çalışıyordu. Bizim tabirle çek, çekiç ve murç. Onunla tavanı kırarken Ee, oradan bir parça atlıyor işte gözüne. Oğlum aradı, baba böyle böyle gözümde bir şey geldi, feci şey diyor. Hemen gel dedim. Rize Araştırma Hastanesi'ne gittik. Benimle de benim ufak bir oğlum var. O olsa tamam, biz biraz habaratik. Fakat bu o kadar dikkatli bir çocuk ki yani kesinlikle böyle yanlış bir şey ettiremez ha. Ama o olacak da çare girmez işte. Ne edelim? Ben bir şey sorabilirim şimdi. Yok.